Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi dört Türkiye'de bu akşam mavi takım kaptanlığı için yarışmacılar yarışacaklar. Peki bu akşam mavi takım kaptanlığını yirmi sekiz Ekim'de kim kazanır? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te son olarak önceden de tahmin ettiğimiz gibi veda eden yarışmacı Hakan olmuştu. Sizler Hakan'ın elenmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce hak etti mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar profiterol yapacaklar ve en iyi yapan mavi takım kaptanlığını kazanacak. Peki bu isim kim olur? Açıkçası bu akşam tatlı yapılacağı için ben kadın yarışmacılardan bir mavi takım kaptanlığı çıkabileceğini düşünüyorum. Özellikle benim favori isimlerim bu oyunda Eda ve Beyza oluyorlar. Açıkçası fragmana baktığımızda Onur'un da gayet iyi yaptığını görüyoruz. Bu yüzden Onur'un da fragmana bakarak eğer tadında bir sorun olmazsa iyi yaptığını ve bu akşamın iddialı yarışmacılarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Fakat bir Fransız tatlısı olduğu için ben Beyza'nın bu oyunda bir numaralı favori yarışmacı olduğunu ve mavi takım kaptanlığına daha yakın isim olduğunu düşünüyorum. Eğer Beyza almazsa bile Eda ve Onur'un diğer favori yarışmacılar olduğunu ve bu akşam bu üç yarışmacıdan birinin mavi takım kaptanı olacağını düşünüyorum. Kırmızı takım kaptanına geldiğimizde ise herkes kaptan olmuş fakat Eda ve Şirin'in kaptanlığı yok. Bu yüzden Eda ve Şirin'in bu akşam kırmızı takım kaptanı olarak seçileceğini de düşünüyorum. Eğer Eda kaptan olursa Şirin'i kendi takımında isteyeceği için sadece o şekilde belki Şirin veya Eda ikilisinden biri kırmızı takım kaptanı olmaz. Aksi takdirde ben bu iki yarışmacıdan birinin kırmızı takım kaptanı olma ihtimalinin fazla olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam mavi takım kaptanlığını kim kazanır ve kırmızı takım kaptanı olarak kimi seçer? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.